Hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da döndürme aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. <coughs> Şöyle döndürme aracımız gördüğünüz gibi burada. Döndürme aracının kısa yolu R. Nesneleri sabit bir nokta etrafına döndürmeye yarıyor. Şöyle bir dikdörtgen yapalım. Ve şöyle bir elips yapalım arkadaşlar. Ardından şöyle kontürü istediğimiz gibi arttırabiliriz. Ve şuradan döndürme aracını tıklayalım mesela. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çevirebiliriz arkadaşlar, döndürebiliriz. Veya bu şekilde yapabiliriz. Böyle biraz daha koyu renk yapalım. Gördüğünüz gibi şurada. Şöyle mesela döndürme aracını şimdi elipsi de gösterelim. Evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. AS Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.